Bugün konuğum kırk yıl oldu mu diye kendisine sordum. Yani kırk yıla kendi hayatını eğitime adamış bir isim. Yok dedi, bir yılda çok şey değişiyor biliyorsun. otuz dokuz yıl oldu henüz dedi. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ve aynı zamanda Kıbrıs Adakent Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Talip Emiroğlu. Nasılsınız Talip Hocam?
Teşekkür ederim. Selamlar.
Ee, hoş geldiniz. Şimdi evet, bir yılda gerçekten çok şey değişiyor. Bir günde bile çok şey değişiyor. O kadar hızlı bir gündemin içerisindeyiz ki gençler de bu ortamda sağlıklı tercih yapmaya çalışıyor. E bir taraftan sizin gibi işte yıllardır bu işin içinde olanlar kıyaslamalı bazı yorumlarda bulunuyor. Bir taraftan yok geleceğin mesleği, bir, birileri çıkıyor diyor ki diplomanın önemi azaldı, diploma artık hiçbir şey. Kafalar iyice karışık. Siz bu gençlere nasıl seslenmek istersiniz şu an?
Yani gerçekten de diplomanın önemi azaldı şeklinde e, bir algı da yaratılmaya çalışılıyor. Üniversiteler için özellikle bu. Bu doğru bir şey değil. Bunu kabul edemeyiz. E, üniversiteler çağ ne kadar hızlı giderse gitsin, ne kadar değişirse değişsin, üniversiteler insanlığın çok önemli kurumlarıdır. Çok önemli kapılarıdır. Bakın e, son bu e-dijital imza yolsuzluğu falan oldu. Oralarda e, sahte imza çetesi e, oluştu.
Evet, sahte imza çetesi.
İşte çok üzücü bir durum tabii. Bu sadece e, ülkemizin, devletimizin birçok e, hukuk olsun, şey olsun, e, işte tapu kadastro olsun birçok kurumunu tehdit altına aldı bu. E, kabul edilemez. E, polisimiz, devletimiz mutlaka bunun önlemini alıyordur ama buradan da üniversite, sadece üniversitelerde işte sahte diploma ile üniversiteleri yan yana getirerek bu üniversitelerin imajının zayıflatılmasının konusunda çok dikkat etmemiz lazım. Şu kritik süreçte gençlerimiz üniversite tercih edecekler, motive olmuşlar üniversitelere, hayata motive olmuşlar. Onların motivasyonunu inciltecek, bozacak e, kelimelerden, ifadelerden uzak durmamız lazım. Bana yazıyorlar, ben cevap veriyorum yani onlara. Üniversitelerle alakası yok bunun. Bizim ülkemizde iki yüz dokuz üniversite değil mi var? iki yüz dokuz üniversitemizin hepsinde çok kıymetli hocalarımız var, çok kıymetli yöneticilerimiz var. Onlar eğitime adamışlar kendini, bu gençlere adamışlar.
Ee, yani üniversitelerde yok bu derken şeyi mi kastetmek istediniz? Hani varsa her alanda bununla karşı karşıyayız. Sadece üniversiteler özelinde bakmayalım mı demek istediniz?
Tabii öyle diyorum çünkü şu var, e, yani yirmi senedir özellikle dünyada, ülkemizde de her şey dijitalleşti. Dolayısıyla hırsızlık da dijitalleşti, e, yolsuzluk da dijital oldu. Hı hı. Bu da gelecekte her zaman söylüyoruz ya, yani siber güvenlik çok önemli bir meslek olacak. Bu da buradan ortaya çıkıyor. Bunlar hep bir tecrübe. Devletimiz mutlaka bunların önlemini alıyordur. Polisimiz, bizim bilişim polisimiz çok yetenekli, güçlü kadroları var biliyorum ben. Yani bu hali ama buradan Üniversiteleri, öğrencileri, eğitimi e, zarar görecek şekilde ifadelerden uzak tutalım. E, Görkem Hanım, üniversiteler olmasa biz burada olmayız. Biz üniversiteler sayesinde buralara geldik. Siz üniversiteler sayesinde buralara geldiniz. Her şey üniversiteler sayesinde, eğitim sayesindedir. Eğitim hızlanabilir, dijitalleşebilir, değişebilir, güncelleşebilir. Eğitim vardır. Eğitim her zaman olacak. Bütün öğrencilerimize buradan bu vesileyle ülkemizin her köşesindeki üniversiteleri gönül rahatlığıyla tercih etmeli, etmelerini e, e, tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorsunuz. Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir orada e, hak hukuka aykırı bir durum yoktur diyorum. Böyle girelim.
Hani yani e, varsa da bu adı araştırılıyor, yapılıyor. Gene de onlar güvenlerini...
Koskoca devlet var, devletimiz var. Bunların her şey gereği yapılır. Bunlar hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Hı hı. Valla gençler, evet gençler, e, gençlerimize de bazen bir gençlik borcumuz var gibi.
Ülkemize inanalım.
Öyle bir dönemde dünyaya geldiler ki aslında. Pek çok şeyle boğuşuyorlar, pek çok şeyle. Bunun için ekonomiyi koyabiliriz, işsizliği koyabiliriz. E, bütün bu her şeyi e, sizin gençliğinize göre kıyasla siz de aynı şeyi söylüyor musunuz? Biraz daha fazla sorumluluk yükleniyorlar gibi. Gerçekten kolaylık diliyoruz hepsine.
Şimdi sorumluluk yük, yükleniyor doğru ama e, orada bir e, alternatifleri de zenginleşiyor. Onu da be, e, belirtmek lazım.
Hı hı.
Mesela bizim e, zamanımızda üniversite sınavlarını ben kazandığımda eğitim fakültesini kazanmıştım. O zamanlar postacı sonuçları getiriyordu. Kazananları kendi ismiyle sesleniyordu. Talip, Talip nerede Talip? Müjde alacak adam. E, kazanamayanları posta kutusuna koyup gidiyordu yani o şekilde.
Hmm. Ha.
Ben adamın boynuna sarılmıştım. Hayatım kurtuldu diye e, Görkem Hanım.
Hı hı.
Bugün bu gençlere ben e, şu bölümü seçin, şu üniversiteyi seçin, hayatınız kurtulur diyemiyorum.
Hı. Evet.
Yani çünkü çağ çok farklılaştı. Bugün gençlerin koşulları daha farklı. Onları önümüzde daha farklı koşullar bekliyor. Bakıyorsunuz e, günümüzde üniversitelerin birinci sınıfında üniversiteyi terk etme oranı yüzde on sekiz, yüzde yirmiler.
Evet.
Bu her yıl daha da artacak, artıyor. Nedir? Demek ki öğrenciler sabit değil, yani bir bölümü tercih etmiş olsalar bile değişkenlik gösterebiliyorlar. Farklı düşüncelere geçebiliyorlar. Aynı şekilde hayatta da öyle. Yarın e, üniversiteyi bitirdikten sonra kendi mesleklerini e, yapmayacaklar çoğu. Ya herhalde onların yaş ortalamasına göre tahminlerde bulundu.
Evet.
Beş meslek değiştirecek e, bu gelecekteki bir öğrenci.
Hı hı.
Ha, yaşamları boyunca beş meslek değiştirecek.
Yaşamları boyunca en az. Evet.
İşte baktığınız zaman e, işte mesleklerde dönüşümler var. Bugünkü mevcut bildiğimiz meslekler var. Bunlar güncellenecek, farklılaşacak. Bazı meslekler e, tam ortadan kalkmayacak ama önemini kaybedecek. Ama en önemli şey Görkem Hanım, bugün Tanımlanmamış olan meslekler ortaya çıkacak. Biz bugünkü gençleri ta, bugün tanımlanmamış olan mesleklere hazırlamak zorundayız. Onlar da tanımlanmamış olan mesleklere hazır, kendilerini hazırlamak zorundadır. Hı hı. Bir, üniversitelerin akademik yapının görevi var bunun için, bir de bir gençlerin kendi görevi var. Nasıl yapacağız mesela onu?
Evet. Evet.
Ee, şöyle diyelim, e, gelecekte var mı yok mu bilmiyorum, şu anda ortaya çıktı mı? Diyelim ki dijital e, e, güvenlik danışmanlığı diye bir meslek çıktı diyelim.
Hı hı.
Doğru mu? Konumuz e, konumuzla yani konumuzla ilgili olduğu için söyledim.
Siber güvenlik diye. Hı hı.
Var mı yok.
Tamam.
Şimdi bu mesleğin bugün üniversitelerde bir bölümü yok. Var mı? Yok. Yani tam olarak yok.
Bilmiyorum. Tam bilmiyorum.
Tam bak tam olarak yok.
Bu isimle var mı bilmiyorum. Hı hı. Veri güvenliği falan var da.
Çünkü şu anda tanımlanmamış ve gelecekte ortaya çıkacak meslekler mevcut seçtiğiniz mesleklerden değil, daha farklı meslekler, mesleklerin kesişim noktasından ortaya çıkacak.
O zaman yetkinlik ve beceri temelli bir eğitim alırsa her döneme adapte olabilir diyorsunuz. Hı hı.
Ya da e, ve de ve de diyorum.
Ve de. Hı hı.
Bu biraz önceki söylediğim işte siber güvenlik danışmanlığı, teknoloji danışmanlığı diyelim. Bunun için ne yapmanız lazım? Teknoloji okumanız lazım.
Hı.
Hukuk okumanız lazım. Etik danış, etik yanı var bunun.
Hı hı.
Felsefe bilmeniz lazım. Değil mi?
Çok yönlü.
Psikoloji bilmeniz lazım. Çok yönlü. O zaman siz gelecekteki mesleklere hazırlanmanız için bugünden mesela e, çok yönlü kendinizi geliştirmeniz lazım. Üniversitelerde işte çift anadal, yan anadal var ya, bak bunları çok önemsiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Gelecekte bunlar da çok daha önemli hale gelecek. Ee, Yüksek Öğretim Kurulumuz öğrencilere bu tür imkanları da tanıyor.
Hı hı.
Bunlara öğrenciler lütfen e, çok önem versinler, değer versinler.
Değerlendirsinler.
Gelecekte e, bugün tanımlanmamış olan mesleklere hazırlanmak için bunlar gerekli. Bir de kişisel becerileri de belki konuşuruz.
O zaman bu tercih tavsiyenizi soracaktım. Biraz bu bağlamda, evet, yani bu, bu, bu konuda biraz çok yönlü kendilerini donatabilecekleri bölümler ve üniversiteler konusunda dikkatli olsunlar seçimlerini yaparken dediniz.
Oraya girdik.
Bir şey dikkatimi çekti. Meslek yüksekokulu. Şimdi ikinci öğretimin kalkmaları, kalkması söz konusu oldu ve kalktı.
Evet.
Ee, önce devlet üniversitelerine kalktı, sonra vakıf üniversitelerine. Şimdi çalışan öğrencilere akşam eğitimi yapıyorsunuz ön lisans programınızda. Ee, bu çok dikkatimi çekti. Var mı bilmiyorum uygulaması. Çünkü hani ikinci öğretim kalktı ama siz akşam eğitimi vereceksiniz. Bir eğitim modeli gibi mi bunu yaptınız?
Ya bu
Çalışanların çünkü en büyük sıkıntısı buydu. Ön lisansa çalışıp gelen öğrenci popülasyonu da var.
şimdi Gözlem, e, e, Görkem Hanım, özür dilerim.
Görkem. Hı hı.
E, Meslek Yüksekokulu'nun ruhu zaten çalışan insanların eğitim yapmasına yöneliktir.
Evet.
Bilmiyorum, büyüklerimiz bunu e, bu yasayı e, çıkartırken, e, ikinci öğretimi kaldırırken ne düşündüler? Bizim bilmediğimiz şeyler vardır. E, bilemiyorum orasını. Biz uygulayıcıyız. Kanun neyse onu yapacağız. Şimdi burada e, Çalışan öğrencilerin okula, meslek yüksek okullarına devam etmesi için biz e, mesai saatlerinin sonunda da eğitim verebiliriz diye bir alternatif geliştirdik. Esnek eğitim modeli altında.
Hmm.
Bunu e, hiçbir mahsuru yok yasal olarak da şeyin. İki de ister e, çalışmayanlar gündüz eğitim yapabilir. Çalışan öğrenciler mesai saatinin sonunda. Bu bizim için biraz daha pahalı bir e, eğitim şekli ama bu ihtiyaçlara cevap vermemiz lazım. Yani bu vesileyle de buradan diğer üniversitelere de e, e, haddimize değil tavsiye bulunmakta ama bir fikir de vermiş olayım. Onlar da kendi bölgelerinde çalışan öğrencilere mesai saati sonrasında bu imkanı sağlayabilir. Böylelikle bu eksiği, bu ihtiyacı karşılamış oluruz.
Yani e, zaten hani bildiğim kadarıyla eğitimde şu saatler arasında eğitim yapabilirsiniz gibi bir şey yok. Yani hibrit eğitim modelleri var, bir kısmını uzaktan da yapabiliyorsunuz, yeri geliyor ama yüz yüze eğitimde de hani mesai saati dışında da eğitim yapmanıza herhangi bir engel yok.
Yok, yok.
Bunu tercihen siz bir eğitim modeli gibi kurguladınız değil mi?
Tabii. Evet. Yani ihtiyaca cevap verme adına böyle bir model olarak zaten e, YÖK'ün de son dönemde e, üniversitelere e, bu tür esneklikler tanıyor. Özellikle bu yapay zekanın, teknolojinin uygulanması, eğitimin içerisinde yer alması için e, özgür bırakıyor üniversiteleri.
Hı.
Buradan da YÖK Başkanımız ikinci dönem e, mi seçildi YÖK Başkanı olarak daha da önemli çalışmalar yapacağını bu konuda eminim.
Hı hı.
Kendisine de hayırlı olsun dileyelim.
Ee, şimdi sizin e, hem kendi Türkiye'de bulunan vakıf üniversiteniz hem Kıbrıs'ta e, pek çok da K on iki düzeyinde de aslında yıllardır e, okullarınız vardı. Bu bağlamda şunu sormak isterim. Vakıf üniversitelerinin Türk yükseköğretimdeki yeri ve rolü konusunda ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu e, çok önemli bir soru. E, çünkü e, son dönemlerde vakıf üniversiteleri üzerine de bir olumsuz algı e, maalesef oluştu. İşte nedir? Ticari yönü ön planda işte e, gibi. Şimdi şöyle bir şey var ya, dünyada parasız eğitim yok. Yani iyi eğitimin karşılığı e, bir bedeli vardır. E, başka şekilde söylemek gerekirse bugün ülkemizde sekiz yüz elli bin civarında öğrenci vakıf üniversitelerinde okuyor. Bu öğrenciler devlet üniversitelerinde bedava okuma imkanına sahipler. Bedava okumuyorlar, üste para vererek vakıf üniversitelerinde okuyorlar. Niye? Çünkü vakıf üniversitelerinin vermiş olduğu eğitimden memnunlar değil mi? Memnun olmasalar okumazlar. Vakıf üniversitelerinin bir gerçeği var, iyi olmak zorunda. İyi olmadıkları zaman yok olurlar. Bugün sekiz yüz elli bin öğrencinin yüzde on beşini vakıf üniversiteleri burslu okutuyor. yüzde yüz burslu okutuyor. Bu aşağı yukarı yüz yüz yirmi bine yakın öğrenci eder. yüz yirmi bin öğrenciyi iyi okullarda ücretsiz okutan bir kişi ya da kurum var mı bugün ülkede?
Yok. O zaman bir, bunu bir tarafa koyun. Bu vakıf üniversiteleri sekiz yüz elli bin öğrencinin eğitim yükümlülüğünü, eğitim ücretini kendileri üstlenmiş ve devletin üzerinden bir yük almış oluyorlar. Bugün yüksek öğretimin e, yıllık bütçesi on üç milyar. on üç milyar dolar civarında yaklaşık. Bununla da yedi milyon öğrenci okutuyoruz diyoruz ama yedi milyon öğrencinin iki milyonu zaten o e, uzaktan eğitim, masrafı olmayan bir eğitim. bir milyon küsürü meslek, bizim lisans okuttuğumuz öğrenci sayısı iki milyon yedi yüz bin. Hı hı. Onun üstünde e, doktor öğrencileri vardır. İşte üç milyondur tamamı hepsi. Hı. Bu üç milyon öğrencinin sekiz yüz elli binini vakıf üniversiteleri devletin üzerinden bu yükü almıştır. İkincisi bakın, e, yabancı öğrenci, uluslararası öğrenci hususu var orada. Vakıf üniversitelerinin rolü var.
Hı.
E, Cumhurbaşkanımız bundan e, zannediyorum üç sene önce dedi ki uluslararası öğrenci hedefi bir milyondur dedi Türkiye'nin.
Hı.
Bu çok güzel bir hedef. Bizim hepimiz bu hedefe de odaklanmamız lazım. Bugün dünyada sekiz milyon uluslararası öğrenci dolaşıyor.
Evet.
sekiz milyon öğrenci içerisinde dünyada en fazla uluslararası öğrenci e, barındıran ülkeler sıralamasında ilk ondayız biz.
Sekizinci sıradayız. İlk ondayız.
sekiz, ilk onda, sekizinci bakın ne kadar güzel. Ben o
Ama işte nerelerden geldiği de önemli değil mi? Hani biraz böyle uluslararası öğrencinin niteliğini de tartışmak.
niteliğini konuşalım. Bakın niteliğini konuşalım.
Şu an Türkiye'de bildiğim kadarıyla bir numarada Suriye, iki numarada Azerbaycan'dan var. Sonra onu takip eden işte Türkmenistan'dan, Irak'tan gelen öğrenciler var. Belki hani dünyada bu hareketlilik, öğrenci hareketliliğinde e, hedeflediğimiz ülkeleri de biraz genişletebiliriz aslında.
Bu eğitimin kalitesiyle alakalı bir şeydir. Yani siz mesela o dediğinize doğrulama adına söylüyorum bunu.
Evet. Evet.
Ee, O E C D ortalaması yabancı öğrencilerin yılda on sekiz ile yirmi bin dolar arasında para bırakırlar o ülkeye. İngiltere'de bu e, kırk dört bin dolar falandır.
Hmm.
Amerika'da aynı civarlarda filandır. Bizim ülkemizde on on bir bin dolardır.
Evet.
Bu tamamen işte o sizin dediğiniz şeye geliyor. Öğrencilerin işte e, kalite demeyeceğim, insanlara kalite malite şey yapmayacağım da e, daha nitelikli, daha beklentileri yüksek olan e, şeylere.
Daha nitelikli diyelim. Hı hı. Tamam.
Bunlar beklentiniz yüksekse daha fazla parayı verin. Orada bir şey daha söylemem lazım.
Bir cümleyle toparlayalım mı burayı? Orada bir şey daha söyle.
Peki.
Öyle bir alanda da girdiniz ki bayağı konuşulacak bir konu bu. Lütfen toparlayalım.
Peki, e, şimdi orada e, bakın üç yüz otuz bin civarında e, uluslararası öğrenci var. Bunun iki yüz yirmi bini devlet üniversitelerinde, e, yüz on bini vakıf üniversitelerinde.
Bakın.
Ama vakıf üniversitelerinin orada üç milyar dolar civarında bir Türkiye'ye girdisi var. iki milyar dolar küsürünü vakıf üniversiteleri sokuyor bunu. Bakın devlet üniversitelerinde iki kat öğrenci olmasına rağmen, iki kat öğrenci fazla olmasına rağmen vakıf üniversitelerine niye?
Hmm. Gelir anlamında vakıf üniversiteleri diyorsunuz.
Şimdi devlet üniversiteleri biraz işi ucuzlatmayacak. Mesela Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Hacettepe Tıp Fakültesi on bin dolara yabancı öğrenci okutmayacak.
Çok kötü. Kendi, bizim kendi öğrencimizin de canı çıkıyor oraya girmek için.
Okutmayacak. Bizim değerimiz bu değil. Çok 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 güzel üniversiteler oralar, çok iyi üniversiteler oralar.
Yani kusura bakmayın da gerçekten.
Oraların değerini vereceksiniz.
Ben önce kendi ülkemizin evladına değerini verelim.
Tabii.
Ondan sonra onlara da bakalım.
E, eğitimin şimdi oradan kazanırsanız o bütçeyle eğitimin kalitesini artırırsınız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Eğitimin kalitesini artırmak para meselesi. Bitti mi?
Bitti vallahi bitti.
E, peki.
<laughs> Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Talip Emiroğlu bizimle birlikteydi.
<laughs>
Programın ikinci bölümünde genç girişimcilerle karşınızda olacağız. Hep konuşuyoruz ya, yapay zeka, yapay zeka. İşte tam da öyle bir girişimleri var.